Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Şimdi Aralık ayındaki 3008'in fiyatına bakmak istedim. Umarım kameradan da güzel çıkıyordur. Şimdi benzinli fiyat Aralık ayı için 2022 yılına dahil olmak üzere konuşuyoruz tabi. Daha 2023'e girmedik. 3008 Allure 1.6 PureTech 180 beygirlik EAT 8 dediğimiz işte 8 vites şanzımana sahip bu araçta 1.091.500 lira gibi bir fiyat var. Şöyle bakalım, 3008 GT olan bu sefer 1.6 PureTech yine 180 beygir EAT 8 şanzımanlı olan bu araçta ise 1.266.500 lira gibi bir liste fiyatı ortaya çıkmış. Şimdi tabi asıl maliyetin olduğu, gerçi çok da oynamıyor ama yine de tabi 20 bin lira da diyelim, az para da değil. Dizel versiyonuna bakalım. 3008 Active Prime 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8 yine şanzımana sahip olan araç 1.065.500 lira liste fiyatında. 3008 Allure 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8 şanzıman yine bu aracımız ise 1.108.500'de fiyat olarak şu anlık en azından. 3008 GT 1.5 Blue HDI 130 beygir EAT8 şanzımanlı bu araçta ise 1.288.500 liralık bir liste fiyatı mevcut şu anlık. Bu fiyat umarım yani daha da artmaz ama yani bu dövizin önünü kesilmezse bu kış daha yeni fiyatlar göreceğiz gibime geliyor. Umarım artmaz. 3008 kullanıcıları çünkü oldukça fazla. Yani bu arada yani 3008'in fiyatı oldukça o da fazlaymış. Neredeyse 5008 fiyatlarına yakın. Yani ikinci elde mesela bu fiyatlara çok rahat 5008'ler falan yazanlar var. Bulunabiliyor. 3008 kullanmadım ama ondan da çok memnun olanlar var. Özellikle 2022 yeni kasalarda bu yeni gelenlerde eski sorunların da halledildiğine dair, hallolduğuna dair bilgilendirme yapılarak bayiler satış yapıyor. İşte ne bileyim AdBlue arızası çıkanlar, işte ne bileyim bu su kanallarının tıkanmasından kaynaklı içeriye su alma problemi gibi duyduğumuz şeyler vardı ama bunların hepsini hallettikleri söyleniyor. Ya fiyatlar bu şekilde arkadaşlar 3008'de de. Umarım herkes gönlündeki aracı sahip olur. Görüşmek üzere. Hayırlı günler, hayırlı geceleriniz olsun.